Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bir önceki bölümümüzde destek hareketle ilgili bir soru çözümü yapmıştık. Lakin soru çözüm videosunun üç part olacağını söylemiştim. Şu an sizinle beraber ikinci parta geçiyorum. Peki bu partta bizi nasıl sorular bekliyor? Tabii ki ilk parttan daha farklı sorular bekliyor ve karşınıza çıkabilecek soru tarzlarının birer benzerlerinden bıraktım. Buyurun gelin beraber başlayalım. Şimdi diyor ki çizgili kasa uyarı verildiğinde kasta gerçekleşen kas sarsı grafikte verilmiş. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce şunu bir hatırlayalım. Hatırlarsanız sıfırdan başlamadığımız için burası tonus hali olarak ifade edilir. Şu birinci bölgede kas uyarıyı almış ama hemen kasılmamış. Çünkü burada bir takım hazırlıklar yaptıktan sonra kasılacak. Dolayısıyla burası aslında dinlenme durumu. Dinlenme durumundan sonra kasın boyunda bakın dikkat ederseniz bir artma meydana gelmiş. Dolayısıyla benim aslında kasılma boyum artmışsa kasım kasılıyor. Burası kasılma kısmı, burası da gevşeme kısmı. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi bir nolu aralıkta kasılma başlamamıştır? Bir nolu aralığa bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi daha kasılma başlamamıştır. Bu doğrudur. İki nolu aralıkta enerji harcanır. Gençler demiştik ki bir e, kasta tonus hali olduğu için her aralıklarda mutlaka A T P harcamak zorundadır. Yani şurasında doğru kabul edilir. İki nolu aralıkta kreatin fosfat azalabilir. Şimdi kaslarımız hızlı çalışmaya başlarsa hazır A T P'yi bitirdiğinde enerji olarak kreatin fosfatı kullanacaktır. Bu da doğrudur. üç nolu aralıkta sarkomerin boyu uzar. Kasılma durumunda sarkomer iki Z bandı arasındaki mesafeydi. Kasılma durumunda bunlar birbirine yakınlaşıyordu. Gevşemede ise birbirinden uzaklaşıyordu. Dolayısıyla kasın boyunun uzaklaşması demek sarkomerin boyunun artması demektir. Bu doğrudur. Bir nolu aralıkta A T P harcanmaz. Az önce de söyledik. Tonustan dolayı her aralıkta mutlaka ne harcanmaz? Evet, sıradaki soruya geldik arkadaşlar. Aşağıda kas hücrelerinde meydana gelen değişimler verilmiş. Buna göre diyor olaylardan hangileri doğrudur diye bir soru sormuş. Diyor ki kreatin, kreatin fosfata dönüşmüş. Bu aslında dinlenme durumunda olabilir. Burada ise kreatin fosfat kreatine dönüşmüş. Yani kasılma durumunda olabilir. Peki yorumumuzu nasıl yapacağız? Bakalım X olayı sırasında A T P hidrolize uğrarken Y olayı sırasında A T P sentezi gerçekleşir. Şimdi X olayında kreatin fosfat üretiyoruz. Demek ki biz hem kasılırken hem gevşerken A T P üretiriz. Y olayı sırasında A T P nasıl üretilir diye sorarsanız şu şekilde kabul edebilirsiniz. Kreatin fosfatı normal şartlarda ne yaparsınız? Suyla bir hidroliz edersiniz. Kreatine çevirirsiniz. Kreatin de yanında bir de inorganik fosfat çıkarırsınız.
Mevcut olan inorganik fosfatı A D P molekülüne eklersiniz. Şuradakini ekledikten sonra dolayısıyla ne olur? Tekrar A T P'nin üretimi gerçekleşir. Bu olay doğrudur arkadaşlar. Peki X olayı ile sentezlenen kreatin fosfat düz kaslarda depolanabilir demiş. Şöyle söyleyelim. X olayı sentezlenirken kreatin fosfat düz kaslara gitmez. Neden? Çünkü kreatin fosfat sadece nerede bulunur? Çizgili kaslarda bulunur. Dolayısıyla burası yanlıştır. Y olayı tüm kas çeşitlerinde kasılma sırasında meydana gelebilir. Az önceki söylediğim gibi kreatin fosfat tüm kas çeşitlerinde değil, nerede olacaktır? Çizgili kaslarda olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Peki gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda ne diyor? Kalp kasının kasılması sırasında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Kalp kasında oksijen tüketimi olur çünkü sadece oksijenli solunum yapar. A T P tüketimi canlı olan tüm hücreler için geçerlidir. Oksijenli solunum yaptığı için karbondioksit açığa çıkarır. A T P tüke-, üretimi tüketimi fosforilasyon, defosforilasyon tüm canlı hücrelerin ortak özelliğidir. Kreatin fosfat çizgili kaslara özgüdür. Peki çizgili kaslarda kasılma sırasında aşağıda verilen grafikteki değişimlerden hangisi görülmez demiş. Kasılma sırasında dediğine göre mevcut olan kreatinin miktarı azalmaz. Ha, ne azalabilir? Kreatin fosfatın miktarı azalır ve kreatinde artış görülebilir. Şu an yanlış olarak A yanlış görünüyor. E, çizgili kaslarımız yoğun egzersiz durumunda yeterli miktarda oksijen almadığı takdirde laktik asit fermentasyonu yapar. Bu doğrudur. Öncelikle oksijeni tüketir. Oksijen, e, kalmazsa laktik asite başvurur. Tüketilen oksijen miktarı artar. E, laktik asitimiz oksijenli solunumda glikoz kullanır. Dolayısıyla glikoz miktarını azaltır. P H da aslında, e, oksijenli solunumda biz glikozu oksijenle yaktığımız zaman dışarıya ne çıkarıyoruz? Karbondioksit çıkarıyoruz. Karbondioksitten dolayı da P H düşer. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki gelelim başka ne var? Çizgili kaslarda verilen, aşağıda verilen çizgili kas, kalp kası ve düz kasa ait özelliklerin ilişkisi gösterilmiş. Buna göre A ile sembol, sembolize edilen bölgeye hangisi yazılabilir? Yani üçünün ortak noktasını bulmamız lazım. Dallanmış yapı içeren çizgili kasta var ve kalp kasında var. Düz kasında mekik şeklindeydi. Bu nedenle ortak değil. Aktin miyozin kas kasılmasını sağlar.
Dolayısıyla tüm kasların ortak özelliğidir. Eğer ki bu konunun bu kısmını kaçırdıysanız yukarı sağ üst köşeye size oynatma listesini vereceğim. Oradan kaslar videosunu seçin. Kaslar videosunda doğrudan kasılma şeye bakın. Çizgili kaslar ve kas çeşitleri başlığına bakın. Orada sizin için zaman dilimini ayırdım. İlgili zaman dilimini bulup oradan konuyu tekrar edebilirsiniz. Peki gelelim enine bantlaşma. Aktin ve miyozin proteinleri eğer düzenli dağılırsa enine bantlaşma görülür. Enine bantlaşma kalp kası ve çizgili kasta vardır. Otonom sinir sistemi kontrolünde çalışanlar kalp kasıdır ve düz kastır. Miyoglobin pigmenti taşıma ise bu çizgili kasta var, kalp kasında var ama çizgili kastaki miktar daha fazla. Dolayısıyla ortak olan aslında Bursa oluyor. Peki gelelim şimdi diğer bir sorumuza. Kemik yapımı ve gelişimiyle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır? Kemik hücrelerinin yapımından sorumlu hücrelere osteoblast denir. Ke- doğru cümledir arkadaşlar. Osteoblastlar yeni kemik hücresi yapar. Osteoklastlar ise mevcut hücreleri yıkar. Yapım yıkım olayları sürekli devam eder. Çünkü çevreden gelen basınca karşı vücudu kuvvetlendirirler. A, C, D vitaminleri kemik gelişiminde etkilidir. Evet. A vitamini, D vitamini, D vitamini öncelikle şöyle söyleyeyim. Kalsiyum emilimi için önemli olduğundan dolayı eğer yeterli miktarda D vitamini almazsanız osteomalazi, raşitizm gibi hastalıklar gerçekleşir. A vitamini yeni kemik yapımı için gereklidir. Yani osteoblast ve osteoklastların etkileşimi için geçerlidir. C vitamini ise kolajen liflerinin sentezi için lazım. Yani kemiğin esnekliğinde görev alır. Dolayısıyla bu da doğru. Parathormon, kalsitonin, S T H gibi hormonlar kemik gelişiminde önemli rol sahip, role sahiptir. S T H büyüme hormonudur. Epifiz plağına etki eder, kemiğin boyca büyümesini sağlar. Etkilidir. Kalsitonin kemiğin içerisine ne depolar? Kalsiyum depolar, kemiğin sertliğini ayarlar. Etkilidir. Parathormon kemikte fazla kalsiyum birikmesini önleyerek kemiktekini kana verir. Aşırı sertleşmesini önler, etkilidir. Bu da doğru. Kalsitonin aşırı salgısı kemiklerin yumuşamasına neden olur. Gençler yumuşama olmaz. Eğer ki kemikte kalsiyum birikiyorsa sertleşme yapar. Eğer bir yerinizi sertleştirmek istiyorsanız içine kalsiyum koymalısınız. Başka bir şey değil. Kemik sertleşmesinde gördüğünüz gibi kalsiyum, fosfat, magnezyum gibi elementler görev alır. Doğrudur. Yani cevabımız Denizli oluyor.
Bir bakalım. Sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum iyonlarının değişimi gösterilmiş. Bakın sarkoplazmik retikulumdaki demiş. Kalsiyum miktarı artıyor. Eğer ki sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum sarkoplazmaya atılırsa buradaki miktarı azalır. Bu kasılma demektir. Eğer sarkoplazmadaki kalsiyum endoplazmik retikulumun içerisine geliyorsa burada miktarı artıyor demek. Bu da gevşeme demektir. Şimdi sorunun köküne göre burada bir gevşeme söz konusu. Gevşemede A bandı, kasılmada da gevşemede de A bandı değişmez. H bandı ve sarkomerin boyuna gelmeden önce şunu söyleyeyim. Kasın hacmi de değişmez. Aktin miyozin miktarı da değişmez. Dolayısıyla şu arkadaşım yanlış. Seçeneklerden hemen dört olanları silin. Şimdi gevşeme demek Z bantlarının birbirinden uzaklaşması demektir. Z bantları birbirinden uzaklaşırsa sarkomerin boyunun artması demektir. Ama dikkat ederseniz burada sarkomerin boyunun azaldığını söylüyor. Sarkomerin boyu kasılma sırasında azalır. Bu arkadaşım yanlış. Seçenekten sildim. H bandı iki I bandı arasındaki mesafeydi. Eğer gevşeme yapıyorsanız I bantlarını birbirinden uzaklaştırıyorsunuz demektir. Uzaklaştırdığınızda şuradaki açıklığın giderek artması lazım ama burada giderek azalmış. üç olanları da silin, cevabı işaretleyin. Devam edelim. Kıkırdak dokusu ile ilgili hangisi doğrudur? Kıkırdak dokumuz şöyle yapalım. Bir kapsül içerisinde kondrositleri vardır, hücreleri. Etrafında da kondrini vardır. Eğer ki bir kapsülün içerisinde birden fazla kondrosit varsa buna da kondron adı verilir. Şimdi gelelim bakalım. Kıkırdak hücrelerimizde kan damarı ve hatta sinir de bulunmaz. Bunlar beslenmesini bağ dokudan difüzyon ya da aktif taşımayla yapar. This de doğru. Hücreleri görmüş olduğunuz kapsül içindedir. Bu da doğru. Eğer yeterli miktarda kalsiyum karbonat ya da kalsiyum fosfat ekleyebilirseniz o zaman kemik dokuya dönüşür. This one is doğru. Yaşlanan bir insanda gençlik döneminde aşağıdakilerden hangisi kemik dokuda farklılık göstermez? Yaşlanan insanda daha fazla kalsiyum birikeceği için sertlik artar. Yani yaşlandıkça sertleşiyor, haberiniz olsun. E sertleşirse kırılganlık artar. E sertleşmesinin sebebi zaten kolajen madde miktarının azalması, inorganiğin artması. Mitoz hızı yaşlandıkça mitoz hızı yavaşlar. Ama D N A'daki nükleotitin dizilimi hiçbir zaman değişmez çocuklar, mutasyon olmadığı takdirde.
Peki kas dokuda diyor enerji dönüşümleri hangilerinde gözlemlenir diyor. Biz glikozu alıp A T P'ye çeviririz. Doğrudur. A T P'yi hidroliz ettiğinizde dışarıya ısı enerjisi çıkar ve bu enerjiyi de alıp hareket edersiniz. Dolayısıyla üçüsü de doğrudur. Peki gelelim şuna bakalım. İnsana ait tüm kemik çeşitleri için hangileri ortaktır? Epifiz plağı uzun kemikte bulunur. Seçeneklerden hemen silin gitsin. Kırmızı kemik uzun kemiklerin baş kısımlarında, diğer kemiklerin de üst kısmında bulunur. Dolayısıyla doğru. Sarı kemik iliği ise sadece uzun kemikte bulunur. Periost kemik zarıdır. Tüm kemiklerin etrafını sarar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü on sorumuzu da çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici davranın. Ciciz.